Oh, I had a dream as a child, living in a house made of ice that never melts with a fireplace inside. And I let the dream
Yok.
Where is it?
yirmi Mehmet.
Kim söylemişti? Daha iyi sanırım. Umarım sesim duyuluyordur. Şimdi bugünkü derslerim bitti. Biraz yakın mı ne? Evet, derslerim bitti çok şükür. Ben de yoruldum bayağı. sekiz saat üst üste biraz olmuyor arkadaşlar ya. <laughs> Neyse ki haftada iki üç gün falan çalışıyorum da hmm, bunu telafi edebiliyorum. Evet, şimdi şeye gidiyorum ya. Çıktı almam lazım. Baskıcı gibi bir yere materyal hazırlamak önemli bir iş.
in the scent of cinnamon and cloves. Winter dream swims in my palm. Little cup of tea, fluffy dream of mine. Santa, please come to remind. Merry Christmas to
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi ay araba geliyor, bir dakika konuşamadım. En tepedeki A V M'de böyle bir e, tanıtım gibi bir şey vardı çalıştığım yerin. Orada ben etkinlik yaptırdım bir iki saat. Oradan çıkıp <coughs> şimdi gidiyorum. Ay hava ne kadar güzel bulutlu. Çok gerginim arkadaşlar, mülakata geldim. Arkadaşlar şu anda ay hava da buz gibi ve sisli yine. Dışarı şey mülakattan çıktım. Yani beklediğim <laughs> kadar gerilecek bir şey yoktu tabii ki. Yine biliyordum yine ama yine de gerildim. Çok fazla bekletince kırk dakika falan orada bekledim yani. Neyse iyi geçti diye diyebilirim. Hani biraz heyecanlandım. Kitap neydi? sekizinci sınıf birisi için kitap önerisi sordu. Orada biraz afalladım ama neler söyledim. Ee, neyse bu şekilde yani bir şeyler söyledim, hallettim. Bakalım sonuç bekliyoruz. Beni ikinci mülakata çağırmışlardı bu yeni iş için. Ve oradan ikinci kez aynı gün içinde, e, çıktım. Şimdi <laughs> öyle sorular sordular ki ahiret sorgusu maşallah. Yani iyi bir insan da oradaki yani bayağı kendini geliştiren bir insan olduğu, o-, olduğu belli. Cevap verdim elimden geldi ama bakalım sonucu bekleyeceğiz. Dönecekler bana.
Bu şekilde outfit check by the way.
As a child, living in a house made of ice that never melts with a fireplace inside.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün diksiyon kursum bitti. Ya sizinle biraz okuma falan yapacaktım ama onları pek yapamadım. Kusura bakmayın. Denk gelirse bir fırsatım olursa yaparım. Neyse sınavlarımdan geçtim. Ee, sözlüden seksen aldım. Orada biraz heyecanlandığım için hatalar yaptım. Biraz da hızlı okudum. Sorun yok ama yazılıdan da doksan beş aldım. Bir tanesini de bir soruyu son anda değiştirmiştim emin olamayıp. Neyse sorun yok. Bu şekilde geçtim. Sertifikamı alıyorum. Şimdi de <laughs> bu arada haberler bitmiyor bende. Ee, Bilgihane'den aradılar. Mülakat geçmişim arkadaşlar. Heyecanlandım. Oraya evrak doldurmaya gidiyorum. Bu şekilde. Görüşürüz. Ya şimdi bugün Allah'ım çok yoğun bir gün. Biraz tipsiz çıkıyorum ama neyse arka plan güzel en azından. Vesikalık çıkarttırdım. Şimdi bankadan hesap açacağım ve belgeleri teslim edeceğim. Bu şekilde. Siz siz olun. Bir gün de her yere yetişebileceğinizi düşünmeyin, tamam mı? Of, acı çekiyorum resmen. Fiziksel ve mental olarak. Bittim bugün. Yarın adımımı atmıyorum dışarı. Outfit'im bugün bu şekilde. Trench giydim. Üstüne tabii ki mont giyeceğim. Ama olsun, trench giymeyi de özlemişim cidden ya. Bu şekilde. Ve bugün bir farklılık yapıp inci kolye ve bu çok uzun zamandır takmadığım kolyeyi taktım. Arkadaşlar outfitim bu şekilde. Bu şalı da yeni aldım, annemin doğum günü hediyesi. Böyle çok hoşuma gitti. Aslında bir tık daha koyu bir renk bekliyordum ama bu da oldukça hoş oldu. Özellikle kahveyle. I like it. Evet arkadaşlar, Bilgehane'ye geldim. Şimdi bugün başlamıyorum ama bugün bir işte ders falan falan ayarlama gibi şeyler olacak sanırım. Yani umarım <laughs> başlamıyorumdur. Bir hazırlık falan söyle yapmamı istemediler. Ve buraya gelmem o kadar uzun <laughs> sürdü ki. Yani bir saat geçmişti. Otobüse bindim, çarşıya gittim. Oradan tramvayla, e, otogara kadar geldim. Otogardan yürürüm diye düşünüyordum. Bir vakit baktım konuma. E, yirmi beş dakika yürüme diyor. Sonra oradan başka bir otobüse bindim. Geldim çok şükür. Real'in arkasında bir yerde. Ecdat, Ecdat Parkı'nın arkasında. Bakalım göreceğiz.
Allah'ım sen yardım et, sen utandırma. Hadi bakalım. Bu arada e, topuklu ayakkabı giydim mecburiyetten çünkü <laughs> botumu kızlardan birisi giymiş, yamuluysa Yasma'ya giymiş. Yani başka da e, ayakkabı olmazdı buna, beyaz falan siyah pantolon giydiğim için. Neyse bakalım, inşallah çok fazla e, yorulmadan günü bitirebilirim. Bu şekilde.
Oh, I had a dream as a child, living in a house made of ice that never melts with a fireplace inside. And I let the dream be forgotten, but I know it still lives somewhere in the scent of cinnamon and cloves. Winter dream swims in my pot, swims in my pot. Little cup.
Arkadaşlar bugün kombinim bu şekilde. İlk kamerada da çok farklı duruyor bu arada. Hem de YouTube için çekiyorum. Tablette daha canlı görünüyor. Buradaki rengi tonu daha güzel ama burada biraz sarı. Kemerimi de taktım bu şekilde. Böyle ne yapacaktım? Montumu giyeceğim. Şuradan al. Şunu, şunu tak. Şöyle kolye gibi bir şey arkadaşlar. Bakın. Şöyle parmağımdan takamadım bir türlü. One. I look ready. Should I wear sunglasses? Does this one or... Çok açık oldu sanki. Biraz fazla siyah oldu. Bu çok siyah oldu. Ne? Yes, I'm ready. Terliğimi görmeyin. Hiç ayakkabılarımı göstermiyorum ama şu topuklu botlarımı giyeceğim. Şu şekilde biraz kirli altları. Outfit'im bu kadar.
Dursa sileceğiz. Bak.
Kanka çok seviyorum sizi ya. İyi ki varsınız.
İşin altını mı sen çek.
Yok, şöyle yapsam ben de
Bunu da yok, ben basayım dur. <gasps> Kanka arkasına daha sağlam bir şey koyarsak ha, kalbim sıkışar. <laughs> Daha borcunu ödeyemedim. <laughs>
Ha, seninki mi? Tamam. Bu da çok eğitici.
Ya dur, üç saniyesi vardı.
Aha, aynen onu açsana.
Oh, I had a dream as a child, living in a house made of ice that never melts with a fireplace inside. And I let the dream be forgotten, but I know it still lives somewhere in the sand.
Maşallah maşallah maşallah. Kendall Jenner ve kankileri yürüyor maşallah.
Maşallah maşallah. Krem kahve sevmiyorum dedikçe bir kombinasyon.
And close. Winter dream swims in my pot. Little cup of tea, lovely dream of mine. Santa, please come to remind. Merry Christmas to you all. Oh.
Evet arkadaşlar, yeni işimin ilk günü sayılır yani ilk tam günü. Bu şekilde ilk dersi atlattım arkadaşlar. Allah'ım. Bugün bayağı yoğun geçiyor. Normalde öğlenden önce beş dersim vardı ama bir tane daha görevlendirme verdiler. altı o yüzden. Allah'ım sen yardım et.
Winter dream swims in my pot. Swims in my pot. Little cup of tea, lovely dream of mine.